Haydi herkes sende ya. Haydi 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 geç kalmayın haydi.
Aman be, yürü be hadi tamam yürü.
Tamam tamam. Be.
Patlayasıca be. Üf.
Abla çok kral müşteri var bu akşam.
Ne?
Yanlışım varsa düzelt ama acayip alatura toplayacağız.
Öyle mi? Biz bu parayı bu sahte romanlarla paylaşmamamız lazım. Şimdi benim derhal bir numara bulmam lazımdır. Çık önümden, çık çık önce bir.
Buyurun.
Maşa satarım, sipsi satarım. Maşa satarım, sipsi satarım. Zilleri takar, göbek atarım. Zilleri takar, göbek atarım. Gacime de sarılıp yatınca
Para? Ha? Ha? Aa.
mahalleye çalım atarım. Gacime de sarılıp yatınca
Patron! Gel gel gel. Anam. Şimdi ben sana sendika başkanı olaraktan soruyorum. Anam sen bize ne zaman zam vereceksin? Hı? Bak, Türkiye'nin en kral müzisyenleri sana çalıyor. Hala zam yapmıyorsun.
Hadi bu oradan çapulcu sürüsü. Türkiye'nin en kral orkestrasıymış. Yok daha neler.
Tabii. Şüphem mi vardır? Abu Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı Senfoniye Orkestrası bir, Cennet Mahallesi Senfoniye Orkestrası iki.
Hı hı.
Başka var mı? Kız bana destek verin, acık bakmayın öyle.
Ha? Ha, ha. E, Pembe doğru söyler patron. Evel Allah hiçbir orkestra elimize su dökemez.
Kıymatlarını bilmiyorsun. Bak, bu güzel insanlar var ya, o kadar iyidirler ki. Ha, aletlerini gözleri kapalı çalarlar. Gerçekten.
Yok ya.
Allah seni inandırsın, gözlerini kapalı döktürürüz be.
Ha? Ha, inanmıyor. Bak Rıza, koş ulan peçeteleri getir. Herkesin gözünü bağla da. Abu görsün gözü kapalı nasıl çalıyorlar, nasıl çalmıyorlar.
Derhal Pembe abla şipşak. <laughs>
Sultan, Fatoş, siz de gözü kapalı oynayın kız. Oğlum sen de gözünü kapat, öyle çal kemanını. Zam alacağız.
Tamam Pembe abla.
Al bakalım Aliş. <laughs> Muharrem abi bu senin en büyüğü. <laughs> Menekşe.
Ver.
Pembe abla.
Ver ulan şunu.
Buyur şipşak. Hop. <laughs>
Gördün mü patron nasıl döktürürüz?
Deli bunlar deli. Zır deli.
Döktür bari döktür. Zam yapacak patron bize.
Maşallah bak ne güzel çalıyorlar görüyor musun? Çalın anam çalın.
Kız Pembe neredesin? Sesin uzaktan gelir.
Öyle mi? Uzaktan mı geliyor? Anam gözüm kapalı ya görmüyorum ondan buralara gelmişim. Çalın kız çalın hadi. Bak bak nasıl çalarlar gördün mü anam? Çalın hadi çalın. Bak bak nasıl güzel çalıyorlar be hiç duymuyorsun.
Kız ana ayıp ya. Ne yapıyorsun ya?
Çalın anam siz çalın. Çal! Ayşe!
Efendim anne.
Gel. Çabuk topla. Hadi Ayşe hadi. Gel.
Uh. Aa, Pepe yok. Pepe nerede be?
Aa, asıl alaturalar yok be.
Aynı anda hem Pembe abla hem de Alaturalar ortadan kayboluyorsa ortada tek bir seçenek var demektir.
Paraları Pembe abla aldı.
Aynen. Hı hı, aynen.
Vay. Vay. Biz bunu senin yanına bırakır mıyız Pembe? Hadi yürüyün, yürüyün ana.
On bin sekiz yüz milyon baloncuk gibi kızım. Say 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 bitmiyor vallahi.
Ya kız ana çok ayıp bu yaptığın ama. Başımıza iyice üçkağıtçı oldun ha. Beteri geçti.
Kızım ben ne yapayım? Bunlar da o kadar ki. Anam gel beni çaldılar diye gözümün böyle içine bakarlar. Gözleri kapalı çaldılar, kek gibi atladılar gördün mü?
Gördüm.
Anam dur.
Kapı çalıyor.
S, s. İnşallah bu romanlar değildir, dur.
İnşallah hadi gel.
Yürü.
Kimdir o canım?
Benim abla Selim. Yalnızım abla, aç kapıyı.
Ulan ne bileyim ben senin Selim olduğunu, parolayı söyle.
Çabuk lan.
Parola mı? Ben senin Pembe ablam olduğunu nereden bileyim? Sen söyle parolayı.
Bak, yok, yok. Tamam tabi bu bizim kesin Selim'dir.
Kesin.
Başka hangi Selim içeridekilere kalkar parola sorar. Dur kız açayım şunu.
Selim açalım.
Allah ne Allah belanı vermesin parola parola. Nereden çıktı gece vakti parola? Ne?
Allah ceza. Aa, ne oluyor be? Aa, ay ne oluyor? Kız ana ay ne oluyor be?
Anam. Çuval geçirildi kafasına.
Ay, fazla kıpırdama be! Kıpırdama!
Komiserim.
Şikayetçiyiz komiserim. Vallahi billahi şikayetçiyiz ha. Ne?
<laughs>
Ya kız ana dur.
Ya Pembe abla ketenpereye getirdi bizi komiserim.
Alaturamızı gaftiledi gacı komiserim.
Şikayetçiyim komiserim, şikayetçiyim. Kafama çuval geçirdiler.
Kız ana o tarafa değil bak bu tarafa bak ha.
Nereye kız?
Şöyle. Heh, evet.
Şikayetçiyim komiserim. Neredesin komiserim?
Ay, ay.
Ses ver anam. Kız deli danalar girdi o tarafa bu tarafa gidiyorum.
Susun!
Ana buradaymış. Nasıl bağırdı öyle adam, ödüm koptu vallahi.
Ya siz deli misiniz ya? Bu kadının başına niye çuval geçirdiniz? Salih, çıkar şu çuvalı.
Baş üstüne komiserim.
Çıkaralım komiserim.
Şikayetçiyim komiserim. Allah'ın da şikayetçiyim. Evime baskın verdiler, dayak attılar, kafama çuval geçirdiler, paramı aldılar, hakaret ettiler, kaba etimi mıncırdılar.
Susmuyor.
Gözünün üstünde kaşım var dediler, onu yaptılar, bunu yaptılar, daha ne yapsınlar?
Ya bir dur soluklan be kadın.
Kız ana sus.
Çuvalı çıkarır çıkarmaz makineli gibi ötmeye başladın.
Öteceğim tabii komiserim, atın bunları nezarete. Mahkemeye çıkarın, hapsedin, olmadı sürgün edin, Sibirya'ya gönderin, olmadı temiz bir sopa atın, olmadı da...
Salih!
Buyurun komiserim.
Geçir çuvalı başına tekrar.
Baş üstüne komiserim.
Geçir.
Beni dinleyin
Geçin Salih geç.
Gel.
komiserim.
Ay Salih yapma be.
Tek ayak üstünde bekleme cezası verin, olmadı şey yapın komiserim.
Heh.
Hala konuşuyor ya. Susturun şunu.
Tamam. Sus! Sus! Sustu komiserim, tamamdır.
Hı.
Niye bunun başına çuval getirdiniz evladım? Polat Alemdar mısınız siz?
Komiserim gözbağının intikamını aldık.
Hı.
Göz bağı mı? Ne göz bağı?
Pembe gacısı kandırdı bizi komiserim.
Meyhanede patrona dedi ki bunlar gözü bağlı bile müziklerini çalarlar. Öyle büyük müzisyenlerdir dedi.
Ne diyor kız bu?
Biz de ne yaptık? Gaza geldik, gözümüzü bağladık.
Ee?
Meğer Pembe ablanın derdi başkaymış komiserim. Bizim gözümüzü bağlatıp alaturayı alıp kaçtı.
Bak bak görüyor musun tatlıya sıcağı.
Yapmayın ya. Vay uyanık vay.
Ama biz de sonra Pembe'nin evine baskı verip göz bağının intikamını çuvalla aldık.
<laughs>
Oo!
<laughs> Desenize Pembe bu defa fena halde çuvalladı.
Hı hı.
E siz meseleyi kendi aranızda halletmişsiniz zaten. Hadi çıkın bakayım. Hadi hadi.
Nereye çıkıyoruz hanım?
Sağ olun komiserim.
Dur kız ana bak
Sağ olun. Hadi
Gel o taraf
bu taraf. Hayır hayır o taraf
yürü hadi hadi.
değil be.
değil bu taraf. Hadi yürü.
Buradan, buradan ya.
Ha, hadi.
Sağ olun komiserim.
Çıkar şunu.